ASELSAN tarafından insansız hava araçları, helikopterler ve uçaklar dahil sabit kanatlı veya döner kanatlı hava platformları için geliştirilmiş olan ASELFLIR F beş yüz C'nin özellikleri belli oldu. Bu kapsamda ASELFLIR F beş yüz C sisteminde üç ila beş mikrometre kızılötesi kamera, yüksek çözünürlüklü gündüz görüş kamerası, yüksek çözünürlüklü S W I R kamera, lazer hedef işaretleme birimi, lazer mesafe ölçme birimi ve lazer noktalama bulunmaktadır. Konuyla ilgili olarak savunma sanayi araştırmacısı Kadir Doğan'ın değerlendirmeleri ise şu şekilde. Göze çarpan ilk durum optik açıklığı. iki yüz yirmi milimetre oldukça yüksek. Cats'te de böyleydi. Wescam M X on beşte bu açıklık yaklaşık altı inç. Optik açıklık arttıkça teoride daha iyi bir M T F yani Modulation Transfer Function eğrisi bekleniyor. M T F'yi otomatik performans ölçücü olarak düşünebilirsiniz. Burada bir ekleme yapmakta fayda var. Optik açıklık arttıkça bazı parametrelerde iyileşmeler, görüntü kalitesinde artış beklenirken optik tasarım süreci ve sistemin kompakt hale gelmesi zorlaşıyor. ASELSAN bu konuda bir tecrübe elde ettiği için böyle devam ediyor sanırım. İkinci önemli nokta gerçek Full H D Definition denilmiş. Bu durumu şöyle anlatalım. bin iki yüz seksene bin yirmi dört çözünürlükte bir sensörü farklı şekiller ile bin dokuz yüz yirmi bin seksen bir görüntü haline getirebilirsiniz. Gelen görüntü Full H D olabilir ama arada gerçek ile fark vardır. Burada bir parantez açalım. Sadece çözünürlük de bir şey ifade etmiyor. Görüntü kalitesine etki eden birçok etken var. Örneğin renk derinliği. U ile M J P E G görüntü arasında derinlik farkı var. Birisi kontrastı on altı bitte ölçeklendirirken diğeri sekiz bitte örneklendiriyor gibi. Kızılötesi, H D T V ve S W I R için ortak görüş açısı ileri seviye platformlarda olması gereken özelliklerden biri. Bu sayede bir hedefi takip ederken farklı kameraya geçerseniz takibi devam ettirebilirsiniz veya imaj karıştırma gibi algoritmaları daha efektif çalıştırabilirsiniz. Tümüyle sayısal video işleme hattı, bu da önemli. Analog sinyallerin işlenebilmesi için dijitale çevrilmesi lazım. Bu gibi dönüşümler sensöre ne kadar yakın olursa görüntüdeki peak signal to noise ratio gibi gürültü performansını gösteren metrikler daha iyi hale geliyor. Kameradaki görüş açısı değerlerine gelecek olursak ne kadar küçük görüş açısına iniyorsanız o kadar odak uzaklığınız artıyor. Yani daha fazla optik zoom yapabiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Kızılötesi kamerada bu değer maksimum sıfır nokta seksen altı derece. Takriben bin on beş bin yirmi milimetre odak uzaklığı demek. Peki bin on beş bin yirmi milimetre odak uzaklığı ne demek? yüzde doksan ihtimalle bir arabayı yetmiş iki kilometreden tespit, on sekiz kilometreden tanımlama, dokuz kilometreden teçhiz etmek anlamına geliyor. Tabii ki bu değerler teorik değerler ama üç aşağı beş yukarı böyle. Bu hesaplamalar Johnson kriterine göre yapılıyor. Özetle oldukça oturaklı, ayağı yere basan bir konfigürasyon gibi görünüyor. Biraz daha Cats'in geliştirilmiş bir ürünü gibi. Eğer veri dokümanındaki değerleri gerçekte de görebilirsek en azından kağıt üzerinde Wescam M X on beş hatta yirmi rakibi bir ürün diyebiliriz ifadeleriyle sözlerini tamamladı.
Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve uzman isimlerden değerlendirmeler geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.